Merhaba, ben Erhan GÜRLEYEN. Genel Muhasebe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde öz kaynaklar hesap sınıfının son hesap grubu olan dönem net kârı veya zararı hesap grubunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Dönem net kârı ya da zararı hesap grubunda iki tane hesap bulunmakta. Bunlar beş yüz doksan dönem net kârı ya da ne olabilir? beş yüz doksan bir dönem net zararı. Yani bir işletme ya kâr ya da zarar elde edebilir dönemin sonucunda. Dönem net zararı da e, yine pasif düzenleyici bir hesaptır arkadaşlar. beş yüz doksan dönem net karı işletmenin faaliyet dönemi sonundaki net karını göstermektedir. Dönem sonu net karı bulmak için gelir tablosu hesapları kullanılma, kullanılmalıdır. Yani kullanılmaktadır. Ee, bunun için ilk önce altı yüz doksan dönem net karı veya zararı hesabı borçlandırılır. Yani e, sonuç hesaplarından altı yüz doksana kayıt atılır ve altı yüz doksan bir dönem net karı vergi ve diğer yasal yükümlülük karşılıkları hesabı alacaklandırılmakta. Aradaki fark da altı yüz doksan iki dönem net karı veya zararı hesabına aktarılıyor. Buradan da dönem net karının bilanço hesaplarına aktarılabilmesi için beş yüz doksan dönem net karı hesabı kullanılmaktadır arkadaşlar. Bir örnek yaparak bilgimizi pekiştirelim. Alpay Spor Malzemeleri Limited Şirketi iki bin on dokuz yılı dönem sonunda beş yüz yirmi bin T L kar elde etmiş ve ödenecek kurumlar vergisi rakamı ise yüz dört bin T L'dir. Yani burada yüzde yirmi kurumlar vergisi ödemesi gerekiyormuş. A şıkkı dönem sonu net karını hesaplayarak yevmiye ve defter iki bir kayıtlarını yapınız. B şıkkı dönem karını bilanço hesaplarına aktarılması ile ilgili yevmiye ve defter iki bir kayıtlarını yapınız. A şıkkının cevabına bakalım arkadaşlar. Ne demiştik açıklamamızda? altı yüz doksan dönem net karı veya zararı hesabımıza beş yüz yirmi bin T L bir borç kaydı yaptık. Dönemde elde edilen kar bu sonuç hesaplarından e, bunu elde ettik. Gelir tablosu da aynı sonucu verecek. Bunu ne yapıyoruz? altı yüz doksan bir dönem net kar vergi ve diğer, e, diğer yasal yükümlülükler karşılığı düzenleyici hesap olan e, altı yüz doksan bir hesaba yüz dört bin T L'de alacak kaydı attık. Bu da bizim ödememiz gereken, kardan sonra ödememiz gereken vergi. Kardan vergiyi düştükten sonra yani beş yüz yirmiden yüz dört bine çıktığımız zaman da geriye kalan rakam bizim ne oluyor? E, dönem net karımız oluyor. Bakın burada altı yüz doksan dönem karı ama altı yüz doksan iki dönem net karı. Aradaki fark bu. altı yüz doksan iki dönem net karı veya zararı hesabına da dört yüz on altı bin T L alacak kaydı yaparak, değer girişi yaparak e, bu hesaba atıyoruz. Dönem net karımız bu.
Açıklamamız var. Dönem sonu net karı bulmak için gelir tablosu hesapları kullanılmalıdır. Bunun için ilk önce altı yüz doksan dönem net karı veya zararı hesabı borçlandırılır. altı yüz doksan bir e, karşılıklar hesabı alacaklandırılır. Aradaki fark da altı yüz doksan ikiye aktarılır demişiz. Yani bu kaydımızı yapmışız. Peki defter ikiye bir kaydı ne oluyor? altı yüz doksana beş yüz yirmi bin T L borç, altı yüz doksan bire yüz dört bin T L alacak kaydı ve altı yüz doksan iki'de dört yüz on altı bin T L alacak kaydı yaptık. A şıkkı bu şekilde. B şıkkının cevabına bakarsak da ne diyordu? E, bilanço hesaplarına aktarmamızı istiyordu bu dönem net karı veya zararını. Bu durumda da altı yüz doksan ikiyi ikinci kayıt ile borçlandırıyoruz. Ne kadar? Dönem net karı olan dört yüz on altı bin T L kadar. Bunu da nereye atıyoruz? beş yüz doksan dönem net karı yani bilanço hesabına değer girişi olarak dört yüz on altı bin T L kayıt atıyoruz. Bunun da defter ikiye bir kaydı altı yüz doksan iki dört yüz on altı bin T L borç ve beş yüz doksan dört yüz on altı bin T L alacak şeklinde oluyor arkadaşlar. Daha sonra ne oluyordu? Ertesi yılın ilk gününde ne yapıyorduk bu beş yüz doksanı? beş yüz yetmiş geçmiş yıl karları veya zararları hesabına aktarıyorduk. Geçmiş yıl karları var burada. Kârı aktarıyoruz. Peki bir de şöyle düşünelim. Zarar durumu varsa ne olacak? Bu durumda vergi veya yasal yükümlülük olmayacak. Zarar direkt dönem net karı veya zararı hesabına aktarılmış olacak arkadaşlar. Evet, dönem karının işlemleri ile, ile ilgili de e, kayıtlarımız bu şekilde. Bir sonraki hesabımızda dönem zararı ile ilgili. Bakalım açıklamamıza neymiş? beş yüz doksan bir nolu hesap. İşletmenin faaliyet dönemi sonundaki net zararını gösterir. Pasif düzenleyici son hesaptır. Diğer pasif düzenleyici hesaplar gibi açılış kaydı daima borç tarafına yapılmakta. İlk olarak altı yüz doksan dönem net karı, dönem karı veya zararı hesabı alacaklandırılır. altı yüz doksan iki dönem karı veya zararı hesabına aktarılır. Son olarak da altı yüz doksan iki dönem net karı veya zararı hesabı alacaklandırılarak beş yüz doksan bir dönem net karı zararı hesabına aktarılarak bilançoda gösterilmiş oluyor. Yani altı yüz doksan ikiyi bu sefer borç kaydı ile kapatmış olacağız. İpucu, ilgili faaliyet döneminde dönem zararının oluşması durumunda ödenecek herhangi bir vergi yükümlülüğü de olmayacaktır. Buna da değinmiştik az önce. Bir örnek yapalım. Müren Park Anonim Şirketi'nin cari dönem zararı üç yüz kırk bin T L olarak hesaplanmıştır.
Dönem zararına ilişkin Y M ve defter kebir kaydını yapınız. Bu durumda arkadaşlar ne olacak? altı yüz doksan iki bu sefer borç, altı yüz doksan ise alacak kaydı yapacağım. Çünkü burada bir zarar durumu var. altı yüz doksan iki dönem net karı veya zararı hesabına bir değer giriş olacak üç yüz kırk bin T L ve altı yüz doksana da üç yüz kırk bin T L alacak kaydı yapıyoruz. Defter kebiri de altı yüz doksan iki üç yüz kırk bin T L borç ve altı yüz doksan üç yüz kırk bin T L alacak şeklinde. Şimdi bu zararı e, bilanço hesaplarına aktarma ile ilgili Y M kaydını da yap- yapalım. Bu durumda ne olacak? altı yüz doksan ikiye bir önceki kaydımızda borç atmıştık. Bunu alacaklandırmamız gerekiyor. altı yüz doksan iki dönem net karı veya zararını alacak kaydı üç yüz kırk bin T L ve beş yüz doksan bire de yani bilanço hesabındaki dönem net zararı hesabına da son pasif düzenleyici hesabı da değer girişi yapıyoruz. Aktif karakterli olduğu için de değer girişi hesabın borcuna üç yüz kırk bin T L olarak yapılıyor arkadaşlar. Defter kebir kaydı da beş yüz doksan bire üç yüz kırk bin T L borç düzenleyici hesap ve altı yüz doksan ikiye de üç yüz kırk bin T L alacak kaydı yapmış oluyoruz. Evet, dönem karı ve zararı ile ilgili hesapların işleyişleri de bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.